Hepinize selamlar canlar. Bugün sizlerle beraber ormanda Rengar oynuyoruz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlıklarınız, saatleriniz yerindedir. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce <clears throat> kanalımız ufaktan olsa ilerliyor ve büyüyor. Geçenki videomuza çok güzel desteğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Abonelikleriniz ve like'larınız, sizin güzel insanların like'ları benim için çok değerli. O yüzden rica ediyorum, lütfen like atmadan geçmeyin. Bugün sizlerle beraber ebedili bir Rengar oynayacağız arkadaşlar. Genellikle matchup tarzlarında sıkıntı yaşanılan şu anda çok güçsüzlük yaşıyor. Yani damage yetersizliği var Rengar'da. Ebedi'nin de damage'ının fixlenmesiyle devam eşdeğer. Biz de Ebedi alırsak matematiksel hesaplamalarıma göre Rengar daha fazla vuracak <laughs> arkadaşlar. Şimdi bazı insanlar <clears throat> Rengar'ın az vurduğunu iddia ediyor, çok vurduğunu iddia ediyor. Çünkü neden bu arkadaşlar? Bu düşünce yapı taşı çok kötü. Çünkü Rengar güçsüz bir hero, bakımsız bir hero, buff yemeyen bir hero, düzenlenmeyen bir hero, artı kullandığı itemlerine nerf yiyen bir hero. Umarım bu oyun fokuslanacağım. Güzel bir oyun olacak. İyi seyirler diliyorum. Çok güzel. Çok güzel. Ejderi de aldık o sırada. 4 asistimiz oldu ama. Ha. Aldık onu. Çok güzel. Çok güzel. Hop, onu da aldık. Oradan bir deneyebilir mi? Şuraya bir ward. Yok. Yalnız sen orada ölürsün Lucian, haberin olsun. Çok güzel. Buradan da bir kill çıkardık. 3 kill oldu. Tamam, ne yaş. Bu <laughs> ihtarsız Hydra'yı bitireceğiz. Dikkatsiz Hydra'yı. Arkasına cam biçen. Cam biçen. Arka çalıdan top lane'e bir oynayacağım. Bu orada gelmesi lazım. Yapacağı başka bir iş yok bunun. Çok güzel. Mordekaiser'ı aldık. Potumuzu içtik. Ultimize bastık. Çok güzel.
Çok güzel. Red'e öldü. Red'e mi öldü? Neye öldü bilmiyorum. Öldü ama. Diyorum. Çok güzel. Ucu ucuna kestik adamı. Orada W'yu denemememin olayı şey demişlerdi bana. Bu W sanki Mordekaiser'ın şeyini artık bozmayacak. O yüzden ben de öyle deneyeyim dedim bakayım. İyi kestik, sıçramız olmasa ölüyorduk. Aphelios'a doğru bir deneyelim bakalım. Pasifimizin bitmesi. Çok güzel, adamı yok ettik. Çok güzel bir dodge'ladık. Oğlum o bana nasıl değiyor? Tamam, çıktık. O arkadaş kendini çok akıllı sanıyor. Hemen Domini'ye gidelim. Gel bakalım buraya. Ya buradan ya buradan gelecekler. Evet. Adam ölümsüz çıktı arkadaşlar. Nami'yi kesemiyoruz şaka gibi. Lan beni... Çok güzel. <laughs> Adamın yanından kaçtı. Şuradan. Lan! Adamın... Evet. Şimdi size öyle bir vuruş gerçekleştireceğim. Evet abi. Nükleer. Bundan sonra aynen. Şu anda yok ederiz. Yani sakat bırakırım. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Şu an kaç? 507 damage'im var zaten. Artı bu crit de düşünemiyorum. Düşünülmez bir hasar.
Oh shit. Oh nigga. Ah, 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 ah. Güzel oyundu.